Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Evet, rütbeli Erangel oynuyoruz arkadaşlar. Oynayalım bakalım sizinle. Arkadaşlar V S gel falan olmuş. Bot yazan olmuş. Arkadaşlar ben size arkadaşlık şey yaptım. Arkadaşlık isteklerinizi kabul ettim. Ama oyunda bulamıyorum sizi mesela. O yüzden atamıyoruz hiçbir şey. V S falan. Benim oda kartım yok arkadaşlar. Yani V S'yi kim oda kartı olanlar bana şey atsın. Mesela beni çevrim içi gördüğümde oda kartı olanlar beni davet etsin. V S yapalım arkadaşlar. Çünkü ben de V S'yi çok severim.
I got five eliminations just now.
Ben de V S'yi çok severim arkadaşlar. Bakın yeni güncelleme geldi. A S M bakın R diye bir silah geldi. Hovercraft at. İki ayaklı araç. Brick böyle bir şey geldi. Zaten var ya, kişisel şok cihazı arkadaşlar. Kendini kurtarabiliyorsun. Taşınabilir ilk yardım kiti. Çantası yani kaynak tabancası. Böyle yeni gelenler var arkadaşlar.
Let's fight together.
Elma. Elma. Kendi arkadaşıma şöyle atıyorum. Evet. Şöyle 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 şöyle. Üç kişiyiz arkadaşlar. Neden üç kişi olduğumuzu hiçbir şekilde bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yeni görünüm de çok güzel. Bana atıyor. Yürüyorum. O bıçak çıkarıyor. Çıkardı zaten. Evet. Şimdi bakalım. Arkadaşlar farmda artık şu yer olsun. P U B G lütfen şu yer olsun farmda ya. Sosnova'ya atlayayım mı? Yıl atacağım. Atlamayacağım. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye atladım. Farmda o yer olsaydı farmdaki o yere atlayacaktım. Ama maalesef yok. Pochinki'ye yetişebiliriz diye düşünüyorum şu, şu an.
Atladık arkadaşlar. Evet. İyi bari silah buldum ya. Şükret. Öldürün insanları. Arkadaşlar şu sesleri hiç şey yapmayın. Ablamın dün doğum günüydü. Ablamın arkadaşları geldi. Arkadaşlar nedense mesela siz mesela ben hemen video açınca nedense bana bir nazar değiyor, ölüyorum arkadaşlar P U B G'de. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama neden olduğunu da bilmiyorum. Nazar değiyor galiba. Arkadaşlar ölsün diye beddua mı ediyorsunuz Allah? <laughs> Acaba çok merak ettim. Sonra da linç yapıyorsunuz bana. Benim işim değil yani. Silah lazeri bunda olsun.
I need a muzzle.
Tamam. Silah lazeri bunda olsun arkadaşlar. Ay güzel. Silah lazeri. Bunda daha güzel olur bence. Şu an insanların üstüne doğru gidiyorum arkadaşlar. Çok güzel silahlarım var sanki. Evet, sanki çok güzel silahlarım var. Gidiyorum arkadaşlar. İnşallah ölmem. İnşallah. Çok korka korka gidiyorum bu arada. Ama oha ama oha ama. Ama arkadaşlar bakın gene nazar değdi. Ben bu videoyu yayın. Arkadaşlar ya öf. Siz bana açtığınızda nazar değiyor. Bu benim suçum değil. Arkadaşlar rütbem düşmesin diye arkadaşımı izlemem gerekiyor. Yoksa rütbem düşecek. Evet, rütbem düş düşmemesi için şu an arkadaşı izliyorum. altmış dokuz kişi kalmış. altmış sekiz. altmış sekiz. altmış yedi. altmış altı. altmış beş. altmış dört. <laughs> altmış beş. Evet. altmış beş. Hani birilerini öldürün artık. altmış beş.
altmış beş. Hadi. altmış beş hadi ya. Ne altmış beşmiş hadi. Bak güzel şeyler var mı bilmiyorum. Ah. Hala altmış beş kişi var ama böyle işin ya. Heh, sonunda altmış dört arkadaşlar. Alana gitmem gerekiyor aşko. Akene aldı yeni mi? Akene aldı. Evet. A, araba bu. Arabaya gidecek büyük. Evet. Arabayla da alım arkadaşlar. Evet, altmış bir kişi kalmış bu arada. Şeyimin düşmesini istemiyorum, rütbemin. Ne yapıyorsun ya? elli dokuz kişi kalmış. Tüfek almadı. Bisiklet alacak mı? Almadı. Bak ha ha Allah. Ya dibinde araba var. Arabayla gitsene. elli yedi kişi kalmış bu arada. elli altı. elli beş. elli dört kişi kaldı. elli üç, elli iki, elli beş. kırk dört kişi kalmış bu arada. Bence de o daha mantıklıydı ya. Bir saattir kaçıyor. Al işte adamları kaçırdı. Arkadaşlar adamları kaçırdı. Ha vur. Ya vursana. Vur. Aa vurur musun?
Benim takım arkadaşım artık vurur musun? Orada orada. Arkadaşlar ben bile gördüm ya. E, pardon arkadaşlar. Öf, kesin linç atacaksınız ama atın arkadaşlar. Arkadaşlık isteği de gönderin. Hiç sıkıntı değil. Ölecek ha. Ölebilir yani. Arkadaşlar canına bakın. Adam öldürdü. Tamam arkadaşlar. Asustasıyım. Allah kahretsin ya. Öf arkadaşlar. Her zaman böyle oluyor işte. Bye bye. <laughs>